3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Evet, merhaba.
Ben de yanımdaki de Güneş, yani gördüğünüz gibi biliyorsunuz.
Evet, Nil de çekiyor kanalına.
Güneş de çekiyor kanalına.
<laughs>
Bugün sizlere Güneş'le tanışma hikayemizi anlatacağız.
Evet.
Bu yıl kankalığımızın 4. yılı olacak. Yani 3. yılı tamamladık. <laughs> Neyse.
Evet.
Şimdi işte hikayeyi anlatacağız. Böyle videonun sonunda şu pet podu açacağım. Sonra elmasla birkaç tane daha açacağım. Sonra bu benim.
Woohoo.
Evet, bizim merhaba de. Merhaba. Evet, Melodi.
Evet, Melodi de var. Nil'in kanal peti.
Evet, benim kanal petim görüyorsunuz yani. Güneş'in yok çünkü bir sürü sevdiği peti var. O yüzden istemiyorum.
<laughs> Evet.
Neyse şimdi başlayalım mı?
Evet.
Şimdi <laughs> neyle başlayacağız?
Anlatarak.
Tamam. Şimdi aslında şöyle bir durum var ki arkadaşlar, benim anaokulundaki kankamla birbirlerimizi ilk başta hiç sevmiyorduk. Ama sonra halbuki ne alakaysa o okuldan ayrıldık, anaokulundan ayrıldım ben. Sonra 2 günlük bu okula geldim, yani Güneş'in olduğu okula. Aynı sınıfta mıydık Güneş? Aynı sınıfta mı düştük?
Yok, sen karşı sınıfa geçmiştin.
Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben o anaokulunun yarısı mıydı neydi? Bilmem, ayrılmıştım.
Ve hazırlıktı.
Sonra o hazırlık, evet hazırlık da. Hazırlık sınıfında ayrılıp Güneş'in okuluna geçmişim. Oradan tabii Güneş'in kim olduğunu falan bilmiyorum. Ama Güneş'le aynı sınıfa düşmemişim. Güneş'in karşı sınıfı falan gitmişim. Sonra işte 2 gün orada kalıp yine ayrıldım.
Çünkü ben hiç okul değiştirmemiştim.
2 gün orada kalıp yine ayrıldım. Yine öbür ayrıldığım okula gittim. Sonra birinci sınıfta tekrar <laughs> aynı okula gittim. Yani Güneş'in okuluna. Sonra birinci sınıfta aynı sınıfa düştük biz.
Evet, sonra da hiç ayrılmadık ikimiz de.
Ama
Zaten ben hiç okul değiştirmemiştim.
hayır dur, öyle değil. Aynı sınıfa düşünce ben aslında bir 4 kez falan kanka değiştirdim. Hiç Güneş'le olmamıştım ilk 4. kez. Sonra bir kez Güneş'le oldum, hiç ayrılmadık.
Ama da birinci sınıfın, yine birinci sınıfın daha ikinci dönem olmadan falan olmuştuk zaten.
<laughs> Evet. Birinci sınıfta böyle bir ilk haftalar falan ben böyle ilk önce Maya ile olmuştum. Ben Maya'ya kanka olalım diye teklif etmişim. <laughs> Sonra işte onunla küstük çünkü Maya biraz öyle biri yani çok biraz, neyse işte. Sonra Feraye de vardı. Ondan sonra Name falan değişti. Hatta bir ara Cemre ile bile olmuştuk. Ki Cemre ile hiç yani kanka olmak istemem.
Hatta bir kere Naime sen ben üçümüz olmuştuk.
Ya kötü biri değil de. Ne? Evet, bir kez Name ile üçümüz olmuştuk. Çünkü biz ikimiz kankayken Name de bizimle kanka olmuştu.
Evet, Naime'nin de gluten alerjisi var diye kendisi yemek getiriyor yemeklerde.
Evet.
Bize sarma getirmişti. Biz de istedik sarma vermek için karşılığında biz sizde kanka olayım diyordu.
<laughs> Arkadaşlar Güneş'i duymamış olabilirsiniz. Name'nin gluten alerjisi var. Onun için Yemekleri kendisi okula götürüyor. <clears throat> Ya bence iyi bir şey aslında ama yani eğlenceli bir şey.
All değil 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 sıkıcı.
Neyse kendisi yemek getiriyor. Annesi sarma koymuştu. O gün okulda da sarma vardı herhalde. Okulda ne çıkarsa annesi de onu koyuyor zaten. Zaten. Sarma biz de sarma.
Ama biz zaten glutensiz diye kötüdür diye istememiştik. Ben sonradan vazgeçmiştik. Bir de doğum günü yapmış.
Ama ilk başta anlattı.
Bir de ne hatırlıyor musun? Name doğum günü yapmış. İşte bir de pasta glutensizdi.
Pastası çok Ay evet ya. O yüzden vallahi Nave bu videodan birini izliyorsa gerçekten özür diliyoruz ama gerçekten
Evet.
ne yapabiliriz ki?
Çünkü biz öyle alışmadığımız için biz glutensiz sevmiyoruz.
Ne söylemeye yani. Evet ama Nave'ye göre güzeldi. Bu arada arkadaşlar arkadan vın vın diye sesler geliyor ama vantilatör açık da. Onun için yani bu vantilatör
Evet arkadaşlar, annem kendi kanalı için diyor.
Evet.
Hadi ne gidelim.
Arkadaşlar işte bu şekilde yani.
Bir hadi başlatalım.
Dördüncü yılımızı tamamlayacağız vallahi.
Biz çok saçma şeyler anlatıyoruz.
Güneşin anlatı ki zaten.
Zaten bu aslında doğru.
<laughs>
<laughs>
Evet işte bu şekilde kankalığı sürdürdük ama biz çok fazla her şey kavga eden insanlarız. Her şey küsüyoruz hatta ben çok kıskanıyorum bazen Güneş'i arkadaşlar. Yani Güneş bilmese de ben onu habire kıskanıyorum.
Vallahi.
Evet, habire kıskanıyorum.
Nerede kıskanıyorum be?
Ya şimdi mesela benden başka biriyle konuşunca yani o gidip Simay bile olsa kıskanıyorum bazen. Gidip ikiziyle bile konuşsa arada sıra kıskanasım geliyor. Ama Maya'ylayken mesela kıskanmıyorum. Bizim sınıftaki kişilerle konuşunca kıskanmıyorum çünkü yani bizim sınıftaki kişiler de zaten seninle kanka yani. Aslında biz iki, arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz sınıfta güya beşimiz kankaymış gibi davranıyoruz. Maya, Hira, Doğa, ben.
Hayır, ben Hira'yı zaten istemiyorum ki. Ben Hira'yla kanka, kanka gibi bile davranmıyorum. Ben Hira'yı hiç istemiyorum.
Ya şöyle arkadaşlar, şimdi Maya, Güneş, ben, Doğa ve kanka gibiyiz. Aslında ben Hira'yı da seviyorum. Çok yalan söylediği için o kadar sevmiyorum. Neyse.
Hira gıcık ama.
Birazcık da gıcıklık yapıyor da.
Yeri elimle temizleme çalışıyorum.
Neyse. Sonra arkadaşlar ama biz gizliden gizliye aslında Güneş'le gizli kankayız.
Çabaları yani.
Onlarla da vakit geçiriyoruz. Yani onları da seviyoruz ama gizli kankayız.
Nil ama Nil bende gizli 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 Maya'yla kanka olduğu da var.
Ha evet. Arkadaşlar ben bazen Güneş o kadar kıskanıyorum ki gidip Maya'yla gizlice kanka bile oluyorum. Çünkü benim amacım ne biliyor musunuz? Şimdi Güneş beni Güneş'i kıskandığım zaman gidip başkasıyla kanka oluyorum ki Güneş de birazcık beni kıskansın, sonra tekrar barışıyorum. <laughs> Benim amacım biraz o da artık çok o amaçtan çıktım.
<laughs>
Daha çok kıskanıyorum artık ama yine de o kadar acayip böyle başkasıyla kanka olmuyorum. Ama biraz Maya da iyi biri bence de gıcıklık yapıyor. O yalan değil artık.
Değil mi? Ama bu aralar daha iyi.
Evet.
Birinci sınıfta çok gıcıktı.
Ama arkadaşlar şimdi evet birinci sınıfta çok gıcıktı ama artık büyüdükçe bence daha iyi olmaya başladı. Bence o yani çok eğlenceli bir insan ama o da biraz yapıyor arada sıra yani. Hatta biz birbirimize çok gıcıklık yapıyoruz. Hadi Güneş'le Maya'nın birbirine gıcıklık yapmasını boş verin de. Yani biz birbirlerimize çok yapıyoruz. Ama sonra barışıyoruz çünkü ben ona diyorum ki tamam be hadi öyle birbirlerimize gıcıklık yaptık diyorum. Sonra o da tamam diyor. Sonra işte barışıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bu ses ne dersiniz?
Sonra Güneş
Sakit iniyorum da babam patlatıyorum.
yani arkadaşlar umarım Güneş sesini duyuyorsunuz.
Onun çabaları <laughs> geliyor olabilir.
Şu anda kendi kanalında konuşuyor sanırım da. Yine de öyle işte. Evet, başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Hayır da video ne kadar oldu ben bakıyorum ama uygulamayla yapıyorum ya, bu uygulamada yazmıyor.
7 dakika oldu.
Hı, tamam.
Hı, tamam. Evet, devam edelim biraz daha.
<laughs>
Şimdi Güneş bu sene kimle kanka olacağız?
Sen
İkimiz tamam. Evet de şimdi ikimizin şöyle bir şey ayarlamamız lazım. Tamam.
ne?
Şimdi bu sınıftaki kızlar var ya hani.
Hı?
Kaç tane kız var? Sınıfta 8 mi? Ama 9 erkek var değil mi?
Evet, Mustafa Selim yüzünden.
Evet ya. Evet. Arkadaşlar o 2 yıl Mustafa Selim adlı kişi 2 yıl boyunca 3A'da durmuşlar ama sonra
Ben de anlatayım. Evet arkadaşlar, 2 yıl boyunca diğer sınıfta durup öğretmenin yüzünden bizim sınıfa geçti.
öğretmenler beraber Yani bizim 9, aslında 8 kız 8 erkek.
Ve şu an onların öğretmeni değişiyor. Yani boşuna sınıf değişti. Ve şu an sınıfı değişiyor. Ay pardon. Nil. Arkadaşlar Nil gitti.
Evet arkadaşlar ben şimdi kahvaltıya çekmişim.
Ha?
Az önce kapı sesi duyduysanız annem gelmişti. Güneş ben kahvaltıya çekmişim. Sen de duysana.
Niye Mustafa Selim bir de sınıf değiştirip şimdi öğretmeni değişecek. Öğretmen için sınıf değiştirip şimdi öğretmeni değişiyor.
Aynen arkadaşlar 3 öğretmen değişecek. Mustafa Selim yine oraya gidecek. 8 kız 8 erkek olabiliriz yani. Sınıfa yeni birileri gelmez umarım.
Evet.
Yani çünkü ben yaparsak çok güzel seçti.
Bu arada öğretmen geri değişebilir demiş sınıfı.
Ya neyse Güneş ben şimdi kahvaltı edeceğim annem bekliyor. Sen de bir durdursana ya.
Tamam.
Sonra devam edelim.
Bence durdurmamıza gerek yok. Zaten daha yapacak bir şey yok.
Ha, doğru. Evet arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Telefon açacaktım.
Kapatalım.
Evet tamam ben de bunları açayım. Aa, ama bunları açamam ki, bir tek çerçevelebilirim.
İki tane
Çünkü ben tek bir telefondan oynarken orada hangi hesap geçersem reklam şöyle reklam sanabilirim. Şu an başka telefondan oynuyorum. Evet, şimdi videoda böyle bekletmeyeyim.
Akane Kasego.
Ama kesebilirim ya.
Olera.
Keseyim mi? Evet, ben zaten bu videoyu editleyeceğim. Evet, ben bunu alıp editlerim. Evet arkadaşlar, kutu geldi.
Ya.
Evet neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Görüşürüz.